YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. on bir Mart iki bin on sekizde Dubai'den İstanbul'a gelirken İran'da düşen ve on bir kişiye mezar olan Başaran Holding'e ait iş jeti ile ilgili resmi kaza raporu yayımlandı. Kaza neden yaşandı? Bütün küresel havayolları uçaklarını yere indirip uçuşlarını iptal ederken buna meydan okuyan Qatar Airways uçuşlarına neden tüm hızıyla devam ediyor? Seattle'daki tesislerini en az on dört günlüğüne kapatma kararı alan Amerikalı imalatçı Boeing, iddia edildiği gibi yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının üretimine Mayıs ayında yeniden başlayabilecek mi? Avrupalı imalatçı Airbus kanatlarının üretildiği tesislerde üç hafta süreyle üretimi durdurma kararı aldı. Kanatlar olmadan uçaklar nasıl üretilecek? Dünyanın en büyük uçağı Antonov An iki yüz yirmi beş on sekiz aydır devam eden bakım ve revizyon programının tamamlanmasının ardından hafta içinde yeniden ait olduğu gökyüzüne döndü. Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. on bir Mart iki bin on sekizde Birleşik Arap Emirlikleri'nin Şarja Havalimanı'ndan Atatürk Havalimanı'na ulaşmak üzere havalanan M C Havacılık Şirketi'ne ait Challenger altı yüz dört tipi iş jeti İran'da düşmüş ve uçakta bulunan sekiz yolcu ve üç mürettebattan kurtulan olmamıştı. İran Sivil Havacılık Otoritesi kazanın nihai raporunu açıkladı. Rapora göre iş jetinin kokpit ekibinin Tahran Hava Trafik Kontrol Merkezi'nden otuz altı bin feet yani yaklaşık on iki bin metre irtifadayken otuz sekiz bin feet irtifaya çıkmak için izin istediği, ancak bu sırada kaptan pilotla ikinci pilotun önündeki hız göstergelerinde okunan değerlerde farklılıklar görüldüğü anlaşılıyor. Kaptan pilotun önündeki göstergede hız artarken ikinci pilotun önündeki gösterge hızın azalmaya başladığını gösteriyor. Rapora göre kaptan pilot tarafındaki sürat bilgisine bilgi aktaran pitot tüpünün yüksek irtifada tıkandığı ve normalden yüksek hız değeri gösterdiği anlaşılıyor. Aradaki farkın on knot'ı geçmesiyle birlikte kaptan pilotun hızın arttığı varsayımıyla gaz kollarını geri çektiği, ancak altmış üç saniye sonra otuz sekiz bin feet irtifada uçağın stall denilen anormal duruma girerek süratsiz kaldığı anlaşılıyor. Lövye üzerindeki shaker olarak adlandırılan uçağın süratsiz kaldığını ikaz eden sesli uyarı sisteminin bu esnada devreye girdiği de raporda yer alıyor. Hazırlanan rapora göre kazanın oluşumunda sürat saatlerinde yaşanan arızanın kokpit ekibi tarafından doğrulanması konusunda yetersiz kalması, yaşanan probleme uçağın stall koruma sistemi devreye girmesine rağmen kaptan pilot tarafından gösterilen yanlış reaksiyon sonucunda her iki motorun da stall olarak durması birincil faktör olarak öne çıkıyor. Kaptanın olay anında ikinci pilotun direktiflerini dikkate almamasından yola çıkılarak uçuş ekibi arasında C R M konusundaki eksikliklerin de kazanın oluşumunda önemli bir etken olduğu raporda yer aldı. Rapora göre kokpitteki sürat saati göstergelerindeki farklılığa neden olarak uçağın pitot tüplerinde buzlanma ihtimali öne çıkıyor. Zira kazadan on dört ay önce benzer uçak tiplerinde uçakta sürat bilgisi veren pitot tüplerinde yüksek irtifada kristal buzlanmalar nedeniyle tıkanmalar yaşandığı bilgisi yayınlanarak uçağın tüm kullanıcılarının bu konuda uyarıldığı raporda yer alıyor. Uçağın stall durumuna girmeden yapısal bir hasar almadığı raporda belirtilirken, stall durumu sonrası yapısal hasara uğrayıp uğramadığı konusunda herhangi bir sonuca varılamadığı da raporda ulaşılabilen diğer sonuç oldu. Küresel koronavirüs salgını nedeniyle seyahat talebinin neredeyse sıfıra inmesi, ülkelerin seyahat kısıtlamaları ve sınırların kapanması gibi nedenlerle dünya genelinde hava yolları uçaklarının neredeyse tamamını yere indirip operasyonlarını yüzde doksan beşe varan oranlarda durduruyor. Ancak bu durumun tam tersi yöntem izleyen bir havayolu var: Qatar Airways. Katar'ın milli havayolu uçuş ağına on bin ekstra koltuk kapasitesi ekleyeceğini duyurdu. Doha'dan Paris, Perth ve Dublin'e ekstra uçuşlar yapma kararı alan havayolu, filosundaki A üç yüz seksen uçaklarını Frankfurt, Londra, Heathrow ve Perth'e uçuruyor. Ayrıca A B D ve Asya'dan Avrupa'ya charter uçuş hizmetleri de veriliyor. Bunun yanı sıra havayolu tarihinde ilk kez Brisbane'e uçmaya başlayacak. Mart ayı sonundan Nisan ortasına kadar Boeing yedi yüz yetmiş yedi üç yüz E R'la uçuşlar gerçekleştirilecek. Dünyadaki diğer havayollarının aksine Qatar Airways hala Amerika Birleşik Devletleri dahil günde ortalama yüz elli uçuşla yetmiş beş varış noktasına hizmet veriyor. Ancak havayolunun yöneticileri bazı ülkelerin önümüzdeki süreçte daha sıkı kısıtlama uygulama ihtimaline karşın hizmet verilen destinasyon sayısının giderek azalabileceğinin farkında olduğunu söylüyor. Özellikle Emirates gibi rakiplerinin bile bütün uçaklarını yere indirdiği, A B D'li dev havayollarının bile sadece birkaç uluslararası noktaya uçmaya devam ettiği bir dönemde Qatar Airways'in kararı finansal olarak pek mantıklı görünmüyor. Ancak havayolunun yöneticileri şu anda kendilerine küresel salgınla boğuşan insanları sevdikleriyle buluşturmak gibi bir misyon edindiklerini savunuyor. Şirketin verileri İngiltere, Fransa ve Almanya'dan yapılan seferlerin yüzde seksen doluluk oranıyla gerçekleştiğini gösteriyor. Ancak gidiş uçuşlarında doluluk yüzde otuz altıya kadar düşüyor. Havayolu son yedi gün içinde yaklaşık yüz bin yolcunun uçtuğunu söylüyor. Buradaki talebin eve ulaşmaya çalışan yolcular tarafından oluştuğu aşikar. Bu yüzden bu akışın uzun vadede sürmeyeceği ve havayolunun çok sayıda uçuşu devam ettiremeyeceğine kesin gözüyle bakılıyor. Ancak şimdilik bu rotaların çoğunda hala uçuş sunan birkaç havayolundan biri kalması nedeniyle Doha'nın çok önemli bir transit merkezi haline geldiği kesin. Dubai, Abu Dhabi, Singapur, Changi ve Hong Kong gibi aktarma merkezleri tüm transit yolculara kapılarını kapatmış durumda. Qatar Airways'in uçuşlara devam kararının arkasında pandemi döneminde küresel tüketici üzerinde olumlu algı yaratmak ve yolcu sadakatini artırabilmek gibi güçlü P R stratejilerinin de yer aldığı düşünülüyor. Zira bu süreçte havayolunun sosyal medyada Taking You Home gibi hashtaglerle yeni çalışmalar yapması bunun en önemli göstergesi olarak kabul ediliyor. on iki Mart iki bin on dokuzda tüm yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının yere indirilmesiyle tarihinin en türbülanslı dönemine giren Boeing için küresel koronavirüs salgını da yaşanan krizin daha da derinleşmesini sağlayan çok önemli bir gelişme oldu. Geçtiğimiz hafta havacılık bülteninde detaylarını açıkladığımız üzere Boeing, A B D hükümetinden altmış milyar dolarlık bir destek paketi talep etmişti. Ancak bu paketin kredi olarak verilmesi halinde borç yükü giderek ağırlaşacak olan Boeing'in iflas yolculuğunun başlayabileceği konuşuluyordu. Hafta içinde Boeing'de bazı yeni gelişmeler yaşandı. yirmi beş Mart Çarşamba günü Boeing'in Seattle'daki tesislerinde üretim faaliyetleri koronavirüs risklerini azaltmak için en az on dört gün durduruldu. Şirketin en önemli iki üretim tesisi Renton ve Everett'te Seattle'ın kuzeyindeki bu bölgede yer alıyor. Renton'da yedi yüz otuz yedi uçakları, Everett'te ise yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz seksen yedi, yedi yüz altmış yedi ve yedi yüz kırk yedi uçakları üretiliyor. Hem tesislerde hem de çevre bölgelerde onlarca pozitif vaka olduğu biliniyor. Everett'te çalışan bir Boeing personelinin de virüs nedeniyle hayatını kaybettiği paylaşılmıştı. Boeing tüm tedarikçilerine de gönderimleri durdurmalarını iletti. İki haftalık arada Boeing yönetimi gelişmeleri yakından izleyeceklerini, etkilenen bölgelerde ekstra derin hijyen faaliyetleri yapılacağını ve işe dönüş için sıkı kriterler belirleneceğini duyurdu. Washington eyaletindeki fabrikalarında üretimin tamamen askıya alınması yaklaşık yetmiş bin çalışanı etkiledi. Evden çalışma imkanı olanlar çalışmaya devam edecek. Uzaktan devam etme şansı olmayanlarsa ücretli izne gönderildi. Normalde şirket politikasında bir haftayla sınırlı olan ücretli izin süresi iki haftaya çıkarıldı. Öte yandan Boeing verimsizlikleri azaltmak, kaliteyi artırmak ve uçağın gökyüzüyle yeniden buluşmasını kolaylaştırmak gibi gerekçelerle Ocak ayında yedi yüz otuz yedi MAX uçaklarının üretimini durdurmuştu. Hafta içinde yapılan bazı yeni açıklamalarla Mayıs iki bin yirmide yedi yüz otuz yedi MAX üretimine yeniden başlanacağı iddia edildi. A B D medyasına verilen demeçler Boeing'in tedarikçilerinden Nisan ayında yedi yüz otuz yedi MAX için parça göndermeye hazır olmalarını istediği, ancak virüsün giderek yayılmasıyla üretimin yeniden başlangıcının Mayıs ayına ötelendiği iddia edildi. Boeing üç yüz yetmiş bir adet yedi yüz otuz yedi MAX uçağını operatörlere teslim etti. Uçaklar yere indirildikten sonra üretilen ve müşterilerine teslim edilemeyen dört yüz civarında uçak olduğu biliniyor. Uçağın yeniden sertifikalandırılması için test uçuşları bile henüz başlayamadı ve uçakta yeni sorunlara rastlandığı ve kontrollerin devam ettiği biliniyor. Küresel salgının havacılık sektörü üzerinde yarattığı olumsuz etki de ortadayken uçağın yeniden üretilmeye başlaması pek rasyonel bir adım gibi görünmüyor. yedi yüz otuz yedi MAX ile ilgili önümüzdeki günler ne gibi gelişmeleri beraberinde getirecek hep birlikte göreceğiz. Avrupalı imalatçı Airbus küresel Covid on dokuz salgını ile mücadele için adımlar atmayı sürdürüyor. Şirket çalışanlarının sağlık ve güvenliğini sağlamak için ek önlemler alındığını duyurdu. Airbus geçen hafta hijyen ve ilaçlama için verilen dört günlük aranın ardından yirmi üç Mart pazartesi günü Fransa ve İspanya'daki üretim ve montaj çalışmalarına kısmi olarak devam ediyor. İngiltere, Almanya ve A B D'deki üretim programları ise normal akışında sürdürülürken üretim akışında da çeşitli değişiklikler yapıldığı açıklandı. Buna göre uçakların kanat imalatlarının gerçekleştirildiği İngiltere'deki Filton ve Broughton'la Almanya'daki Bremen tesislerinde üretim üç hafta boyunca durduruldu. Bu süreçte tesisler açık kalacak ve daha önce üretilen kanatların son montaj hatlarına gönderimi devam edecek. Çalışanlar arasında işlerini evden yürütebilecek ekip işlerine devam edecek. Bu sayede Airbus küresel endüstriyel akışında sürekliliği sürdürebilecek. Böylece yaşanan krizin müşterileri, tedarikçileri ve küresel ekonomiyi olumsuz etkilememesi için önemli bir adım daha atılmış olacak. Öte yandan Airbus A üç yüz otuz sekiz yüz test uçağıyla Çin'in Tianjin şehrinden Fransa ve İspanya'ya yaklaşık iki milyon yüz maskesi taşıyarak bir farkındalık adımı attı. Önümüzdeki günlerde bu uçuşların devam edebileceği açıklandı. Dünyanın en büyük yolcu uçağı Antonov An iki yüz yirmi beş on sekiz aydır devam eden bakım ve revizyon programının tamamlanmasının ardından hafta içinde yeniden ait olduğu yere, gökyüzüne döndü. Ekim iki bin on sekizde büyük bir bakım ve revizyon programına giren rüya anlamına gelen Mriya isimli dev kargo uçağı resmi operasyonlara dönmeden önce Kiev'den havalanarak yaklaşık iki saat süren başarılı bir test uçuşu yaptı. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda Sovyetler Birliği'nin uzay görevlerinde kullanılmak üzere imal edilen altı motorlu seksen sekiz nokta dört metre kanat açıklığıyla iki yüz elli ton taşıma kapasitesine sahip olan dev uçak, dünyanın en büyük ve en ağır uçağı unvanlarını da elinde bulunduruyor. İnanılmaz ağırlıktaki yükleri uzun mesafelerdeki noktalara taşıyarak çok özel görevler icra eden An iki yüz yirmi beş, yaklaşık yüz doksan ton ağırlığındaki bir jeneratörün teslimat uçuşunu yaparak dünyanın en ağır kargo ürününü taşıyıp bir dünya rekorunun da sahibi oldu. Maksimum kalkış ağırlığı altı yüz ton olan uçak, dünyanın her bölgesinde hem devlet hem de özel sektör tarafından kiralanarak çok özel operasyonları gerçekleştiriyor. altı adet devasa turbofan motoruyla donatılan, benzersiz çift kuyruk düzeneği ve eğimli kanatlarıyla uçak tasarımında eski ve modernliğin bir kombinasyonu olan An iki yüz yirmi beş, Fly-by-wire kontrol sistemi ile üç yedekli hidrolik sisteme sahip. Ana iniş takımında otuz iki tekerlek bulunan uçağın burun iniş takımı yüklemeyi kolaylaştırmak için alçaltılabilen bir mekanizmaya sahip. An iki yüz yirmi beş bin üç yüz iki metreküp hacme sahip kargo kompartmanına alacağı tüm yükü ön kısmından alıyor. Antonov firması on sekiz aylık büyük bakım molasında uçağa ne gibi değişimler yapıldığını açıklamasa da uçağın motorlarından en az birinin değiştirildiği biliniyor. Antonov An iki yüz yirmi beşin uçuş programını kamuoyuna açıklamadığı için uçağı takip etmek havacılık tutkunları için uzun zamandır büyük bir hobi durumunda. An iki yüz yirmi beş bazen Batı Afrika, Güney Amerika'nın uzak köşeleri veya Avustralya gibi uzak yerlerde, bazen de Avrupa, Orta Doğu ve Asya'daki daha tanıdık varış noktalarında karşımıza çıkabiliyor. Bugüne kadar pek çok defa A B D'de de görüldü. bin dokuz yüz seksen beşte üretilen ve ilk uçuşunu yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen sekizde yapan An iki yüz yirmi beş bugüne kadar sadece bir tane üretildi. Yıllardır sadece kısmi tamamlanma durumunda olan ikinci bir An iki yüz yirmi beş de var. iki bin on altıda Antonov bu uçağı tamamlamak için bir girişim başlatsa da projede hangi noktaya gelindiği bilinmiyor. Tüm havacılık endüstrisinin büyük bir kriz yaşadığı bugünlerde An iki yüz yirmi beşin gökyüzüne geri dönmesi havacılık tutkunlarını sevindirirken, dünyanın dört bir yanına çok daha büyük hacimlerde acil durum malzemesi, tıbbi ya da insani yardım gönderilebilmesini kolaylaştıracak olması nedeniyle ona önümüzdeki günlerde gökyüzünde çok daha fazla rastlayacağız gibi görünüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.